Namazını ve birazdan eda edeceğimiz cenaze namazını dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Değerli Müslümanlar, saflarımızı namazdaki gibi tanzim edelim. Ayak uçlarımızdan omuz hizalarımıza kadar saflarımızın düz bir çizgi halinde olmasına özen gösterelim. Allah razı olsun. Kâfe ehli iman, ehli İslam ervahı için sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu şerifeleri için, musallada hazır bulunan merhum Şahin Beyefendinin ruhu için, burada bulunan cemaatimizin geçmişlerinin ruhları için, Allah Celle Celaluhu rızası için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turca'un. Sadakallahul azim. Kıymetli müminler, değerli hazirun, okumuş olduğum ayet-i kerimenin mealinde Yüce Rabbimiz bizlere şöyle buyurmaktadır. Her can, her nefis taşıyan muhakkak bir gün ölümü tadacaktır ve sonra tekrar bize döndürüleceksiniz. Ayeti kerimesinin tecelli etmesiyle birlikte huzuru ilahiye uğurlayacağımız merhum Şahin Beyefendi'ye Yüce Rabbimiz gani gani rahmet eylesin. Merhametiyle muamele eylesin. Günahlarını affeylesin. Çıkmış olduğu bu ebedi yolculuğu kendisi hakkında hayırlı ve mübarek eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine, yakınlarına, sevenlerine ve sevdiklerine Yüce Rabbimiz sabır ve metanetler ihsan eylesin. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Cenazeyi üç şey takip eder. Ehli, malı ve ameli. Bunlardan ikisi geri döner, birisi onunla birlikte kalır. Ehli ve malı geri döner, ameli ile baş başa kalır değerli müminler. Yüce Rabbimiz bu dünya hayatında her birimize hayırlı ameller işlemeyi nasip eylesin. Her birimize hayırlı ömürler, hayırlı ölümler nasip eylesin. Ölümlerden ibret almayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Arkamızdan hayır duası yapabilecek nesiller yetiştirebilmeyi, evlatlar bırakabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Bizleri de her iki cihanda aziz eylesin. Kıymetli Müslümanlar, değerli dostlar, merhum Şahin Beyefendi ahiret yolculuğuna çıkarken sizlerden hüsnü şahitlik ve hak helalliği talep etmektedir. Sizler kendisini tanıyanlarınız, bilenleriniz olarak iyi bir insan ve Müslüman olduğuna Allah Celle Celaluhu'ya ve Resulullah'a inanmış olduğuna şahitlik eder misiniz? Evet. Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, İslami, insani komşuluk haklarınızı, ahirete taalluk eden bütün haklarınızı helal ediniz. Bir dahi helal ediniz. Allah Celle Celaluhu rızası için son kez helal ediniz. Yüce Rabbimiz bizlerin de arkasından bu şekilde, güzel bir şekilde hayır ile yad edebilecek bir cemaat bırakabilmeyi, bir nesil bırakabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rabbim helalliğimizi ve şahitliğimizi de kabul eylesin inşallah. Hepinizden Allah razı olsun. Değerli müminler, cenaze namazı